Herkese selam. Bu hafta özlenen bir türe yani özümüze döndük ve son yılların en iyi korku gerilim filmlerinden bir derleme yaptık. Listedeki bazı filmlerin gözden kaçtığını düşünüyoruz. O yüzden listedeki her filme gönül rahatlığıyla şans verebilirsiniz. Hatta sırası gelince uyarımızı da yapacağız. Bazı filmleri kendine güvenenler izlesin. Videolarımızı beğeniyorsanız destek olmak için abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Cadılar Bayramı haftasında bu filmleri korku sever arkadaşlarınızla paylaşın. Listenin ilk filmi The Dark and the Wicked. Ölüm döşeğindeki babalarının yanında olmak için aile çiftliğine giden kardeşler annelerinin de pek normal olmadığını fark ederler. Eve hükmeden bir gücün etkisi altındaki tüm aile fertleri büyük bir sınav verir. Filmdeki yavaş ve ağır sahneler gerilimi çok yüksek yaşatıyor. Biz oldukça beğendik. Gerilim korku severler ve kendine güvenenler bu filmi muhakkak izlesin. Listenin ikinci filmi Netflix'ten Hypnotic. Netflix bu filmi bugün yayına verdi. Konusuna gelirsek, tükenmişlik sendromuna girmiş genç bir kadın farklı bir çıkış yolu arar ve hipnoz danışmanlığı alır. Ama zihninin anahtarı artık bir yabancıdadır. Genel olarak gerilim film ve dizilerinde oynayan Kate Siegel bu filmin de hakkını layığıyla vermiş. İzlenir. Listenin üçüncü filmi Doctor Sleep. Bu film biraz tartışmaya açık bir film. Kitabını okuyanların pek içine sinmemiş olan film bizce gayet güzeldi. Stephen King'in kitapları genelde mistik, ayrı bir hayal dünyası içinde geçen ölümcül hikayeler barındırdığı için beyaz perdeye aktarılması zor. Ama bizce bu film gerçekten çok iyi. Hele kitabını okumadıysanız filmi direkt izleyin, çok beğeneceksiniz. Listenin dördüncü filmi Host. Kapanma döneminde 6 arkadaş Zoom üzerinden bir ruh çağırma seansı yapar. Bulaştıkları belayı çok geçmeden anlarlar ve artık kaçış yoktur. Bu film çok çok iyi. Kapanma döneminde geçmesi, insanların sıkıntıdan nelere bulaşabileceğini göstermesi, çekim şekli falan son derece gerçekçi ve etki altına alan bir film. Süresi 57 dakika, o da ayrı bir güzel. Mükemmel bir film. Bizce bu filmi yalnız izlemeyin. Bu hafta sonu arkadaşlarınızla film gecesi yapın. Listenin son filmi The Mortuary Collection. 4 farklı kısa hikayeden oluşan bu fantastik gerilim hikayeleri izlerken hafif hafif geren ama keyif veren bizce yine son zamanların en iyi filmlerinden biri. Hikayeleri anlatan hayvan mezarlığından beri sevdiğimiz dönüşmüş Şerif Clancy Brown olunca da nostaljik bir tarafı geçiyor izleyiciye. Bu filmi mutlaka izleyin. Cadılar Bayramı'nın hakkını bu filmlerle verelim dedik. Bu hafta sonu bu filmlerle sizlere 3,5 atacağınız dakikalar dileriz. Haftaya görüşürüz.